Şimdi hocam, Mualla hocam, Hazarlar sınırları neresiydi? Nüfusları neydi? Nasıl yaşıyorlardı? İmparatorluk diyebiliyor muyuz? Kağanlık mı diyeceğiz? Buyurun.
Evet, biz kendi terminolojimizde Kağanlık diyoruz.
Niye imparatorluk demiyorsunuz hocam?
Hazar Kağanlığı, İmparatorluk kelimesi imperyalden yani sömürgeden geldiği için Hazar Devleti ve Türk Devletleri tarih boyunca, iddialı konuşacağım ama sömürmedikleri için Batı'nın bize yakıştırdıkları. Mesela çok basit örnek vereyim Nevzat Bey. Ruslar hiçbir zaman Rus imperyası demezler. Rus Çarlığı derler. Yani Rusya İmparatorluğu <clears throat> tabirini çok fazla kullanmazlar. Ki Türkistan'da Rusların yaptığı emperyalizmin haddi hesabı yoktur.
Evet, Rusya.
O yüzden biz kendi tarihimizde bunu yapmadık.
Osmanlı için mesela ne kullanıyorsunuz?
Osmanlı kendine Devleti Aliye demiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla Devleti Aliye veya Osmanlı Devleti dememiz daha doğrudur.
Bu
Tamam hocam.
Ben o konudayım.
konuda ben görüşlerimi açıklayabilir miyim? Sadece bu imparatorluk konusunda.
Tabii, tabii buyurun hocam.
Bu terimler, mesela Cengiz Hanlığı için ne diyeceğiz? Cengiz İmparatorluğu diyoruz. Ben imparatorluğu evrensel anlayışa göre yöneten bir kurum olarak anlıyorum. Yani imparatorluk evrenselliği ifade ediyor kavram olarak, imperium kavramı. Yani bu emperyalizm 19. asırda ideolojik olarak ortaya çıkmış bir şeydir. Yani Roma İmparatorluğu derken, yani Avrupalılar ona sömürgeci Roma demiyorlar herhalde. Roma'nın evrensel boyutunu vurguluyorlar orada imparatorluk kavramıyla. Bizdeki hanlık ya da kağanlık imparatorluğu ifade ediyor. Tam anlamıyla imparatorluğun eşitidir. Diğer yandan Rus Çarlığı da imparatorluğu ifade ediyor. Yani işte dolayısıyla evrenselcilik, imparatorluğun evrenselciliği belli bir döneme damga vurmuştur. Yani Roma evrenselciliği, Bizans evrenselciliği, Türk evrenselciliği.
Ama hocam çok özür diliyorum da Roma'nın bakış açısıyla biz kendi tarihimize mi bakacağız o zaman? Veya Rus'un tarih bakışıyla mı biz kendi tarihimizi değerlendireceğiz?
Yani hayır, şimdi bizim hocalar genelde
Biz kendi adımıza, kendi terminolojimizi oluşturmalıyız diyorum ben. Yani şimdi yıllarca Türk tarihi, genel Türk tarihi açısından baktığımız zaman ilk Fransızlardan başlıyor bizimle ilgili yapmış oldukları çalışmalar. Ve onlar kendi literatürlerinde, dillerinde, terminolojilerinde ne varsa aldılar bizim tarihimize koydular. Veya Ruslar öyle yaptılar. Şimdi ben de diyorum ki yeni yetişen nesil olarak kendi terminolojimi oluşturmamız lazım.
evet.
İmparatorluk sadece ve sadece evrensel anlayışı ifade ediyor ise, ki buna benim itirazım yok, ama onlar bizi bu noktada evrensellik açısından değerlendirmiyorlar.
Evet.
Sömürge açısından değerlendirdikleri için benim itirazım buna. Bu noktada çok iyi anlaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Hayır yani Mualla Hanım, olay şu. Yani Batılıların kendi universalizmini ifade etmek için ifade ettikleri bir terim, imperium kavramı.
Evet.
Roma bir dünya devletidir Batılılara göre. Bize göre de Türk devleti aslında bir dünya devletidir.
Hocam Roma sömürmüş müdür?
Yani hı?
Roma sömürmüş müdür? Fransızca emperyal kelimesinden geliyor, sömürgecilik kelimesinden geliyor. Roma sömürmüş müdür? Sömürmüştür. Buna herhalde hiç, hiç kimsenin itirazı olmaz.
Yani olaya bir sömürü açısından bakmak tamamen işi ideolojiye kaydırmakla eş anlamlı oluyor.
Ama Batı öyle, hayır. Şimdi keşke öyle olsaydı.
Yani bunun bir sömürü, anti sömürü, hiçbir akademik bir şey yok bunun bir temeli.
Tarihçiler olarak biz de evet, hani yani evet ben de sizin aynı görüşteyim ama onlar akademik olarak bakmıyorlar ki bu hadiseye. Onlar akademik olarak bakmadıkları için biz de kendi terminolojimizi oluşturmalıyız diyorum.
Onlar da akademik olarak bakıyor, biz de.
Doğu'nun ve Batı'nın terminolojisi farklı olduğu için tabii biz klasik Doğulu olduğumuz için ben bu noktada hocamızın söylediği şeye katılıyorum.
Yani. Evet.
Peki Hazarlara geçelim.
Geçelim. Hazarlar şöyle...
Kim imparatorluk demek istiyorsa imparatorluk desin.
Yani biz kendi terminolojimizde Hakanlık veyahut da Kağanlık demeye devam edelim. Kendi görüşüm tabii, herkesin görüşüne de sahip tabii ki saygı duyacağız.
Biz haritada hanlığı vermişiz. Buyurun.
Ama Hazarları kısa ve öz bir şekilde şöyle söyleyebiliriz. Bir, kendisi gibi Türk olan Türk boylarıyla bir siyasi hakimiyet mücadelesi içerisine girmiştir. Daha sonra yayıldığı saha itibariyle bugünkü Karadeniz'den bir anlamda Hazar Denizi'nden Karadeniz'in kuzeyine kadar olan toprakları tamamen hakimiyeti altına almıştır. Bu topraklara doğru ilerlerken de bir Bizans'la, iki Sasanilerle, Kafkaslar üzerinden Sasanilerle, daha sonra Araplarla ve daha sonra da Ruslarla siyasi münasebetler kurmuştur. Şimdi genel itibariyle baktığımız zaman Türk boylarıyla olan münasebetleri birbiri ardınca bu bölgeye, Karadeniz'in kuzeyine gelmeleri itibariyle çok da dostane olmamıştır. Ancak Bizans'la olan münasebetlerine baktığımız zaman biraz daha ittifaklar sonucu oluşan bir siyasi tarihi görebiliyoruz. Araplarla olan mücadele Kafkaslar üzerinden olmuştur ve ilk mücadele Hazreti Ömer döneminde 642 yılında başlamış ve Harun Reşit dönemine kadar yaklaşık 799 yılında 150 yılı süren bir mücadeleye sahne olmuştur. Tabii Kafkaslar'da Arap İslam orduları karşısında Hazarların göstermiş olduğu bence başarılı mukavemet, Hazarların bir set olması bu topraklarda İslam'ın biraz daha geç bir yayılma göstermesine de vesile olmuştur. Ama buna rağmen şunu da özellikle söyleyelim. 9. 10. yüzyılda Ruslar bu topraklara geldikleri zaman Hazarlar mesela, Hazarlar içerisindeki Müslüman Hazarlar Ruslara karşı Hazar Hakanı'ndan yardım istemişlerdir ve onları durdurmak için de bir set görevi görmüşlerdir. Çünkü Müslüman ülkelerine yapmış oldukları Rusların saldırılarını yine Hazarlar kendileri Kendi içlerinde buna karşılık vermişlerdir.
Arkadaşlar haritayı bir daha verelim. Sınırlar 1820 yılında Hazar Hanlığı olarak birazdan arkadaşlar tekrar ekrana versinler. Bu sınırları konuşuyoruz değil mi hocam?
Nevzat Bey çok özür dilerim.
Şu sınırlar.
Evet, bu sınırları konuşuyoruz.
Hı hı.
Tabii Hazar-Bizans münasebetleri aslında Kırım'a kimin sahip olması noktasından harekette başlamıştır diyebiliriz. Çünkü Kırım'da Gotlar vardı, Cenevizler vardı. Daha sonra Bizans veyahut da Doğu Roma geldi. Ve burada yine bir iktidar mücadelesi yaşandı. Tabii Karadeniz'in kuzeyi sadece Hazar Hakanlığı için değil, Rusların Karadeniz'e doğru inmeleriyle beraber bizim bu topraklarda var olmaya başlamamız veya bu toprakları bir göç güzergahı olarak değerlendirmemiz Ruslarla bizi karşı karşıya bıraktı. Ancak şunu söyleyebilirim ki benim hani kendi şahsi kanaatimdir bu. Hazarlar aslında tampon bir devlet olarak Kiev Kinyezliği'nin kurulmasında birinci derecede rol oynamış bir Türk devletidir. Her ne kadar Ruslar bu Rus tarihçiler arasında bazıları buna işte evet olumlu yaklaşırlarken bazıları olumlu yaklaşmazlar. Ancak Kiev Kinyezliği'nin kuruluşuna şöyle bir baktığımız zaman Hazarların Ruslardan veya Slavlardan, daha doğrusu Slavlardan, Doğu Slavyan kabilelerinden vergi aldıklarını görüyoruz.
Bu Hazar Denizi ismi buradan mı geliyor?
Evet, Hazar Denizi Hazarlardan günümüze kalan son baki olarak geçerli.
O da şu an devletlerin üzerinde anlaşamadığı bir deniz.
Evet. Ama Ruslar mesela Kaspiyan derler.
Evet,
Kaspiyan.
Tabii.
Kespi veya Kaspiyan. Literatürdeki ismi aslında daha geniş olarak.
Evet. Evet, Kaspiyan.
Peki hocam burada şu an yani orada Türkler dışında başka halklar var mı Hazar Hanlığı içerisinde?
Tabii ki var. Türkler var, Alanlar var, Aslar var, yine
Hangileri?
Slavlar var.
Kabarlar var, Slavlar var. Yani çok fazla var.
Dolayısıyla farklı inanç grupları. Tamam.
Kafkas halkları.
Tabii Kafkas halkları var. Var tabii ki.
Nevzat Hocam bir şey sorabilir miyim? Çok özür dilerim hocam, kusura bakmayın.
Buyurun.
Mesela bugün için Hazar bakiyelerini incelemek için bir kazı yeri yapacak olsak, yani şu günkü anlamıyla nereye gitmemiz lazım?
Nereye kazmamız lazım?
Yani Rusya'ya mı gitmemiz lazım, Kazakistan'a mı vesaire?
Ukrayna.
Yani o şekilde.
Ukrayna toprakları.
Litvanya değil, Ukrayna.
Litvanya'da var ama asıl Ukrayna, Kırım ve Ukrayna.
Kırım'da değil.
Tabii
Ayrıca
Daha çok biz Kırım
Sarkel
Kuban boyu,
ve Litvanya'yı
veya Kuban
Kuban o onların
biliyoruz.
boyu.
şehirleri. O Kuban havzası tamamen
Kuban boyu.
Hani daha müşahhas olması için diyorum hocam, mesela yapılan veya bugüne kadar yapılan arkeolojik
Hazar şeyidir. İdil.
Yani başkentleri İdil, önce Semender'di, daha sonra aşağıya İdil'e
kazılar
Evet.
taşıdılar. Dolayısıyla hocamın da ifade ettiği gibi yani bugünkü Kuban boyu tam olarak Hazar merkezidir yani
Tabii tabii. Tamamen Hazar coğrafyasının merkezi şeyidir.
Peki.
buralarda.
Bu İslamiyet konusunda yani İslamiyet'in engellenmesi, yayılmasının yani ben bu konuda bir noktanın dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum.
Buyurun. O çok söyleniyor kuzeye yayılmasında.
Hazarların Araplarla mücadele etmesi söz konusu benim kanaatime göre. Yani o dönemde Emeviler var. Hazreti Ömer sonrasında Hazar-Arap mücadeleleri şiddetleniyor. Şimdi Emevilerin gerçekten Ehl-i Beyt'e karşı da bir savaş açmaları söz konusu. Ehl-i Beyt'in işte lanetlenmesi söz konusu belli bir süre. Ve zaten 751'e kadar da bu şey çok devam etti. Dolayısıyla ben Hazarların Emevilerle olan mücadelesini İslam tarihi açısından olumlu görüyorum. Yani Emevilerin yıkılmasında çok ciddi bir rol oynamışlardır. Zayıflaması açısından. Bu da Müslümanları kurtarmıştır. Çünkü nihayetinde 751'de, 749, 750'de Horasanlı Ebu Müslim ayaklanmasıyla Türklerin, İranlıların ve o bölgedeki diğer halkların Emevileri yıkması İslam tarihinde çok güzel bir etki yapmıştır. Ben o kanaatteyim şahsen.
Şimdi